Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pankek yapıyoruz. Büyük küçük herkesin sevdiği kahvaltı sofralarının baş tacı olan pankeki bir de benim tarifimle mutlaka deneyin. Az, elimden geldiğince az malzemeli yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, şimdi tarifimize geçelim. iki adet yumurta, iki yemek kaşığı şekeri iyice çırptım. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum. İyice çırptığım yumurtaya bir çimdik tuz ve çok az bir çimdik kadar da tarçın ekledim. Tarçın eklemeyebilirsiniz de. Seviyorsanız ekleyin ama bir su bardağı da sütümü ekleyip iyice çırptıktan sonra bir buçuk su bardağı unumu ekledim. bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da ekleyip çırpmaya devam ettim karışımımı. Kek karışımından biraz daha koyu olacak. Gördüğünüz gibi bu kek karışımı gibi oldu. Ben bir yemek kaşığı daha un ekledim. Yani bir buçuk su bardağı ve artı bir yemek kaşığı un ekleyip iyice çırptım harcımı. Gördüğünüz gibi kek kıvamından koyu oldu. Eğer cıvık olursa pankeklerinizin şekli düzgün olmayacaktır. Onun için koyu, e, kek hamurundan daha koyu olması gerekiyor. İlk etapta tavamızı yağlıyoruz ve bir kepçe, ben ilk başta yaptıklarımı biraz büyük yaptığım için bir kepçe harçtan alıp tavama döktüm. Zaten hemen kendiliğinden şekil alıyor. Tavayı bu arada ısıtın, çok fazla yanmadan, çok fazla ısıtmadan tavanın sıcak olması gerekiyor ve tavanızın altı kısık olması gerekiyor. Eğer kısık olmazsa çok çabuk yanar, yani üstü yanar, içi de pişmez. Onun için kısık ateşte yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi göz göz olduktan sonra çeviriyoruz pankeklerimizi. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. <clears throat> Boyutu da aynı tutturabilmek için hep aynı ölçü kaşıkla yapmanız daha iyi olur. Pankeklerinizin aynı boyutta olmasını sağlarsınız o şekilde. Büyük olan pankeklerimi ayırdım ve şimdi yemek kaşığıyla ikişer yemek kaşığı döküp kaşığın ucuyla biraz düzledim, incelttim. Bu şekilde pişmeye bıraktım. Toplam sekiz adet küçük pankek, pankek ve beş adet büyük pankek çıktı. Gördüğünüz gibi hem aşırı kolay, çok kolay kahvaltı için, hem de özellikle çocuklar çok seviyor. Balla, reçelle, çikolatayla, peynirle, zeytinle her şekilde yeniliyor. Gerçekten çok güzel. Benim bu tarifimi de mutlaka deneyin. Yorumlarınızı da yorum kısmına yazın lütfen. Kanalım yeni biliyorsunuz. Desteğe ihtiyacım var. Ne kadar çok destek o kadar çok tarif.
Evet, gördüğünüz gibi pankeklerimiz hazır. Ee, kahvaltılık çikolatayı eritip üzerine süsledim bu şekilde. Siz isterseniz reçelle, balla da süsleyebilirsiniz. Fındık, fıstık, cevizle istediğiniz şekilde meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Tamamen hayal gücünüze kalmış süsleme ve servis aşaması. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yaptığınız tariflerimde yorum kısmına beğenip beğenmediğinizi veya e, güzel olup olmadığını mutlaka yorum kısmına yazın. Çünkü yorumlarınızı merak ediyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.